Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yarım bıraktığımız doğal sayılar videosunu tamamlıyoruz arkadaşlar. Doğal sayıları yarıda kesmiştim, yani videoyu kesmiştim arkadaşlar. Ve demiştim ki iki videoya bölmeyi düşünüyorum. Uzun olmasını istemiyorum. Böylece hem daha anlayışlı olur hem de sıkıcı olmaz arkadaşlar. Ve başlıyoruz şimdi geri kalan 3-4 tane örneğimizi çözmeye. Evet, x, y, z farklı birer rakam olmak üzere. Ha hocam, farklı birer rakam diyor ya, bir de altını çizmiş. Rakamın ve en büyük değeri için altını çizmiş. Burada bilerek baskı yapması için altını çizdim soruyu hazırlarken. Z'nin en büyük değeri için x artı y eksi 5z'yi soruyor. Şimdi 4x artı 3y artı z eşittir 8 ya. Hocam bunlar rakam. Rakamlar 0'dan 9'a kadar sayı kümelerinden hatırlıyoruz. Aferin. Sayılarımızın harfleriydi. Bunu unutmuyoruz. Yani 10, 12 falan seçemem. Evet. Z'yi büyük seçeceğiz ya arkadaşlar. Size tavsiyem şu. Şimdi hocam ben Z'ye 9 verdim, 8 verdim, 7 verdim diye gideriz evet. Ama eğer ki X, Y'den başlayıp X, Y'ye olabildiğince küçük sayı verip Z'ye büyük sayı bırakırsak işimiz daha kolay olur. Çünkü Z ile başlarsak vakit kaybederiz ve zor olabilir arkadaşlar. Peki bakın 4x var, 3y var. Hani birini birazcık daha küçük, birini biraz daha büyük tutmam gerekiyor. Çünkü sayılar, rakamlar farklı. O zaman bakın hangisi biliyor musunuz? X'in de 4 var ya. Şimdi x'e birazcık arttırma verdiğin zaman, bir sayı arttırdığımız zaman x'i 4 4 artacak burası. Ama y 3 3 artacak. X'e göre daha az artıyor. Dolayısıyla hocam diyorsunuz ki benim anladığım kadarıyla X'e Y'den daha küçük bir sayı vermeye çalış. Aynen öyle. Yapabiliyorsan yap. Ve Z'ye büyük miktar kalsın. Peki. Şimdi arkadaşlar X, Y, Z birer farklı bir rakam olması dedik ya. X'e 0 verdim. Tamam. Y'ye hocam 1 vermek zorundayım. Çünkü 0 veremiyorum. Farklı. Burası 0. Burası 1. Attım bu tarafa. Y Z eşittir 1. Peki bakın deneyelim. Buna 1 versek. Buna 0 versek yine sağlanır. 4. Buraya attım 4. Hocam bakın yine Z rakam oldu. Yine X, Y rakam oldu. Sıkıntı olmadı. Fakat Z küçüldü. Z'yi 5 alabilme şansım var. Ve Z'nin en büyük değeri için bu soruyu soruyorum. O zaman X artı Y eksi 5Z doğru üçlüyü buldum. Hemen yerine koyuyorum. 1 artı 0 eksi arkadaşlar pardon 0 artı 1 gerçi fark etmeyecek ama Z'de fark ediyor. 5 kere 5 yani burası 1 eksi 25 hocam. Nasıl yapacağız? Artık biliyorsunuz. Bir kat yukarı çık, 25 kat aşağı in. Eksi 24. Kattayız arkadaşlar. Evet, bu sorumuz burada böylece bitiyor.
Evet. AB negatif olmayan tam sayılar ve C rakam. Bakın. Negatif olmayan neydi? 0 olabilir. Bakın. Negatif olmayan sayı 0'dır. 1'dir, 7'dir, 8'dir. Yani pozitif olacak ve 0 olabilir. 0 negatif olmayan bir sayıdır. 0 pozitif olmayan da bir sayıdır. Yani aslında negatif olmayan bir sayı dediği zaman 0 ve pozitiflerden bahsediyor. 0'ı sakın unutmuyoruz. 7a artı 3b artı c eşittir 16 diyor ya. C'nin en büyük değeri için yine a artı b eksi c'yi soruyor bana. Hocam yine diyoruz ki A ile B'yi küçük seçelim ve A'yı olabildiğince küçük seçelim. Tabii ki 0, 1. Sıfırdan başladım çünkü negatif olmayan diyor ya. En küçük 0 seçebilirim A'yı. Değil mi? Ha. Hocam orada ama tam ama orada rakamdı bakın. Eksi 1'e de inemezdim yine. Ha, harikasın. Burası 0 hocam, burası 1. C hocam 13 kaldı. Ama hocam C 13 olmaz ki. Neden? Çünkü rakam. Aferin. Burası gitti. 0 verdim. 2 vermek zorundayım. Ama hocam 0 0 verebilirsiniz. Bakın yine 16 olur. Yine olmaz. Evet. 0 2. Burası 6. Buraya 10 kaldı. Hocam yine olmadı. Ha gayret hocam. 0 3. 3 kere 3 9. Buraya attım 7. Bulduk hocam. Fakat bakın. Bir tuhaflık hissetmediniz mi arkadaşlar? Bakın 3 kere arka arkaya 0 verdik. İnatlaşarak olmadı. Hani bir işi yaparız inatlaşır ya arkadaşlar. Olmaz. Sanki böyle olmaması gerekiyormuş gibi. Bana da böyle bir his uyandırdı sanki. Ha ben diyorum ki biraz suyuna gideyim. Buna 0 vermek yerine buna 1 vereyim. Buna 0 vereyim. Acaba ne olur? Bakalım hemen ne olacağına. 7 kere 1 7. 3 kere 0 0. Burası gitti arkadaşlar. 7'yi buraya attım 9. Bakın C'yi 9 bulabildim. Ve C rakam. En fazla 9 olabilir zaten. Sıkıntı yok. Yani 9 olabilir. Peki. Bakın ne oldu? Aslında buraya küçük, buraya birazcık daha büyük sayı vermem gerekiyordu ya. Evet. Fakat ben dedim ki suyuna gidince daha yani benim amacım yani C'nin büyük olması, bu küçük olmuş, bu büyük olmuş, soruya göre uyarlıyorum ben. Ama bu sorunun tipi ona uymadı. Olabilir arkadaşlar, fark etmez. Önemli olan C'yi en büyük olarak bulabilmeniz arkadaşlar. 7'den büyük bir sayı bulabildim. O da 9'muş arkadaşlar. 9'dan büyük bir sayı bulamam artık çünkü zaten işime yaramaz. Neden? Çünkü C bir rakam. Heh, güzel. O zaman bazen suyuna gitmek gerekiyormuş. O zaman A artı B eksi C'yi soruyor ya bana. A'mız ne? 1. B'miz ne? 0. C'miz ne? 9 hocam. 1 eksi 9. Hocam ne yapacak? Bakın birinci kattayım. Hiçbir şey yapma. Sıfırıncı kat ya sıfır kat çık ya da in fark etmez. Birinci katta 9 katta ineceğim yine. Eksi 8. kattayım. Bu soruyu da tekrar ediyorum tekrardan arkadaşlar. Normalde A. Bakın 0 0 seçebilirdim. Oraya hızlı geçtim çünkü farklı falan demiyor. Ama olmadı. 0 tekrar seçtim. 7 çıktı ama bir sürü 0 verdim. İnatlaştı benimle. Biraz suyuna gitmeye çalıştım. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Bu sefer C'den başlamaya çalıştım. 9 verdim. Direkt şartlar uydu. Bakın 9 verdim. Buraya 0 vereceğim zaman şöyle düşünün. 9 verdik. Buraya 0 verdik. Hocam burası bu sefer 3'ün bir katı olmayacak. Nasıl yani? Bakın buraya 0 verdiğinizde burası 0. Bu 9. Attım buraya 7. 3 B 7 olacak. Ha, B'ye bir şey veremeyeceğim. Çünkü rakam rakam. 9 verdim. 1 vereyim. 0 verebilir miyim? Zaten bu şartın aynısı. O yüzden arkadaşlar C 9 olabiliyor en fazla. Ki zaten en büyük rakamımız da 9'muş. Şansa bakın. Soruyu da böylelikle arkadaşlar çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, son sorumuza geliyoruz. K, M, N birer negatif tam sayı. Hocam negatif tam sayı. Bakın negatif tam sayı demesine dikkat edin arkadaşlar. Negatif tam sayıda 0 yoktur işin içinde. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 ve arkadaşlar sonsuza doğru uzanır arkadaşlar. K çarpı M 12, M çarpı N 18 olduğuna göre M'nin en küçük değeri için K, M, N üçlüsünü bulunuz. Bakın negatif sayılarda büyüklük küçüklük karıştırılabilir. Asansörde unutmayın arkadaşlar. Küçük olması için aşağıda olması lazım. Bakın 1 ve 3'ü karşılaştırdığınız zaman arkadaşlar 1 3'ten daha küçüktür. Çünkü 1 buradadır, 3 buradadır. Fakat eksi 1 ve eksi 3 arasında kıyaslama yaptığınız zaman eksi 1 böyledir, eksi 3 böyledir, eksi 3 daha aşağıdadır. O yüzden negatiflikte şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Cüssesi yani aşağı indik mesela cüssesi derken miktarı eksi 10, eksi 3 mesela. Miktarı 10 olarak görünüyor ama negatif olduğu için daha küçük. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hocam madem ki diyor bana M'nin en küçük diye için bakın K çarpı M 12 ya, bir de bunlar negatif. Ben diyorum ki M'ye eksi 12 diyeyim. Hani 12'nin katı sonuçta. Güzel. Buna eksi 1 derim. Tamam bakın çarpımlar eksi 12 oldu. Buraya kadar sıkıntı yok. Eksi 12 dedim. Aa bir dakika hocam. Yani buraya bir şey diyemiyorum. Neden? Çünkü 12'yi hiçbir sayının çarpımı 18 yapmaz ki. Eksi 12'yi hiçbir sayının çarpımı 18 yapmaz. Çünkü bunlar tam sayı. Her rasyonel olsaydı olurdu. Reel olsaydı olurdu. Bunu seçemedim. He. Şimdi hocam şöyle bir şey düşündüm ben. Ne düşündüm? Bakın bunların ortak olması lazım. Bunu size göstermek için aslında eksi 12'den başladım zaten. Burada K çarpı M, burada M çarpı N var arkadaşlar. Bakın M ikisinde ortak. Öyle bir yol bulmalısınız ki M için, yani M'yi 12 ve 18 arasında öyle bir şekilde koymalısınız ki iki taraf da mutlu olsun. Yani iki taraf da arkadaşlar 12 ve 18'in ortak bir katı olsun. Şimdi arkadaşlar 12 ve 18, şimdi bakın düşünün. 12'nin katları arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Bunların arkadaşlar katları arasında En küçük kat hangisi? Hocam 1. 1. Fakat negatif istiyorum ya. Hocam eksi 1 mi seçeceğim? Hayır. Bakın şöyle. Eksi 12'nin ve arkadaşlar eksi 18'in ortak katlarını düşünüyoruz. Katlarını düşünüyoruz. Eksi 1 ikisini böler arkadaşlar. Eksi 2 ikisini böler. Sıkıntı yok. Eksi 3 tane şekilde. 4 olmaz arkadaşlar. Hepsini yazıyorum ama eksi 6 arkadaşlar bitti. Bakın derdiniz şu. Eksi 12 ve eksi 18'in en küçük, çünkü m'yi arıyorum. En küçük ortak bir katı olmalarını. Hocam niye bunları saydınız, tekrar söylüyorum. Neden eksi 2 ve eksi 18'in? Çünkü eksi bir tane arayacağım. Bakın şöyle şöyle. Buraya eksi, buraya eksi alacağım ya. Buraya eksi gibi düşündüm. En küçük niye aldım? M'nin en küçük değerini istiyor. Negatif niye aldım? Çünkü M negatif. Ha. O zaman hocam eksi 6 bunlar için en küçük değerdir. Hocam niye eksi 12 eksi 18 aldım? Ben orada takıldım. Bak niye aldım söylüyorum tekrar. 12'ye 18 de alabilirdim. Sıkıntı yok. Katları yine 1, 2, 3, 1, 2, 3, sonra 6, 6 ve aynı zamanda eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 6, eksi 1, eksi 2, eksi 3 ve eksi 6 olabilirdi arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Niye eksi aldım? Sanki böyle eksiymiş gibi düşündüm ki neyi negatif seçeceğim ya, o yüzden. Hani bu kafanız karışırsa bunu düşünmeyin. Bu da olabilir. Şöyle düşünün. Bunların katları bunlar. Hepsini tek tek yazmanıza gerek yok. Ortak katları arasında arkadaşlar negatif olarak en küçüğünü düşünün arkadaşlar. Eksi 6 olur. Bunu eksi 6 olarak ortak olarak aldım. Peki eksi 6'nın neyin çarpımı 12 yaptı? Eksi 2'nin hocam. Eksi 6'nın neyin çarpımı 18 yaptı? Eksi 3'ün. O zaman arkadaşlar K'yı, M'yi ve N'yi bulduk mu aslında? Bakın M en küçük eksi 6 olabilir. Başka bir şey olamıyor. M eksi 6 için bu eksi 2'ymiş. N'miz de eksi 3'müş. Yani arkadaşlar K, M, N üçlümüz, K, M, N üçlümüz eksi 2, eksi 6 ve eksi 3'müş arkadaşlar. Tekrar ediyorum, buraya eğer anlamadıysanız ben buraya arkadaşlar eksileri düşüneceğim diye öylesine kendi şeyime kafama göre aldım ki hani dedik ya işinize gelen hangi yöntem varsa onu yapın. Sonuçta kuralları çiğnemedim. Niye? Eksiyi düşündüm ki çünkü bunu eksi seçeceğim. Ha kafanız burada karıştı. Boş verin bunu. 12 18'in pozitif katları aynı zamanda negatif katları da vardır. Bunlar tam sayı olduğu için arkadaşlar sizden pozitifleri alamazsınız. Negatifleri aldınız. Çünkü negatif sayılar diyor burada. En küçük değerini soruyorum. M'nin en küçük değeri, M'yi ortak almam lazım. Negatif almam lazım ve en küçük almam lazım. 6'da buluştuk. Bunları da 6'ya göre seçtik. Ve arkadaşlar bu soruyu da burada bitirmiş olduk. Arkadaşlar tam sayıların çok fazla, sonsuz, yani bütün konular için aslında soru tipleri sonsuz tanedir arkadaşlar. O yüzden siz kendiniz soru çözmelisiniz. Kendiniz soruları yapmalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi her sorunun tek bir yolu yoktur. Bu yoldan gitmek zorunda değilsindir her soruda.
Hangi yol kolayınıza gidiyorsa, hangi yol işinize yarıyorsa, bazı sorularda tek bir yoldan gidersiniz. Bazı sorularda bir sürü yöntemi vardır. Değişebilir arkadaşlar bu. O yöntemi arkadaşlar uygulayın. İşinize yarayan yöntem hangisi ise onu yapın arkadaşlar. Ve soruyu böylelikle çözün arkadaşlar. Evet, negatiflik, pozitiflik, sıfır, küçüklük, büyüklük, toplama, çıkarma arkadaşlar bugün öbür video dahil olmak üzere, bu video dahil olmak üzere ikisi bunları işlemiş olduk arkadaşlar. Soru çözümlerini böldük ki videomuz çok uzun olmasın. Soru çözümleri de arkadaşlar yapmış olduk part 2'de. Hepinize arkadaşlar iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.